Bak sana yalvarıyorum, ölmesine izin verme lütfen. Hiçbir işe yaramayacak, boş boşuna ölmüş olacak lütfen.
Yerine geç.
Bak o da bir babanın kızı. Onun da babacığım dediği biri var. Onun babası da kızı için ölür, her şeyi yapar lütfen.
Oğlum için.
Oğlun için can yakıyorsun. O kurtulsun diye yapıyorsun bütün bunları, görüyorum. Ne kadar çaresiz, ne kadar sıkışmış durumda olduğunu da görüyorum. Ama inan bana, Yeşim'in ölmesi senin oğluna fayda sağlamayacak. Sen gerçekten cani biri misin? Çocuklarının babası gerçekten cani mi? Bence sen öyle biri değilsin.
Çantayı getir. Uzaklaş.
Savcım bu tarafta. Burası şahsın ve rehinelerin olduğu yere denk düşüyor. Sağdan savcım. Bahse konu oda da bu. Altında diğer rehineler. Kızınız da yanlarında.
Savcım, mekanizmayla bir kat yukarı çıkarak camdan alabiliriz.
Ilgaz! Buradayım! Buradayım! Alttalar dedim sana. Ilgaz girdi binaya dedim, kesin bir planı vardır dedim.
Tehlikeli mi?
Hayır savcım, uzman arkadaşımız onu kendi halatla bağlayacak. O da düzeneye bağlı zaten. Nasıl yapalım?
Alalım. Ben de çıkacağım ama.
Savcım bence hiç gerek yok.
Duydun.
Emredersiniz. Başlıyoruz.
Bak bizi kurtaracaklar şimdi, tamam mı? Bak Mercan, o adamlar var ya, onlar babanın adamları. Seni korumak için geldiler, babanı da koruyacaklar. Tamam mı? Laçin sonra biz de bineriz değil mi? Ha?
Tabii.
Senden sonra biz de bineriz. Çok eğlenceli olacak. Bizi kurtaracaklar, tamam mı?
Siz de, siz de yerinize geçin sakin. Hadi belli etmeyin, belli etmeyin. Hepiniz çıkacaksınız söz. Gel bakalım. Hadi. Gel bakalım.
Dışarısı çok soğuk çünkü üşüme.
Hadi bakalım sen de yardım et Laçin teyzesi.
Hadi bakalım. Yeşim. Yeşim. Kımıldamıyor. Panzehir değil miydi? Geç mi kaldık yoksa? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yeşim. Yeşim tepki ver lütfen Yeşim. Yeşim iyi misin? Duyuyor musun bizi? Ha? Duyuyor musun bizi? Yeşim.
Birazdan kendine gelir. Sakin.
Hadi bakalım. Hadi babaya. Hadi bakalım. Oh.
Yekta. Başardın.
Çok şükür.
Kurtardın Mercan'ı.
Çok şükür. Bitti kızım. Bitti.
Tepki vermiyor.
Tamam hadi yeter bu kadar. Hadi yerinize geçin. Geç yerine. Yerine geç. Bas geri gel. Bas. Yerine geç. Yerinize geçin.
ANNEMİ de kurtar.
Merak etme. Anneni de alacağım. Korkma tamam mı? Anneni de alacağım. Evimize birlikte gideceğiz.
Bir şey mi patladı?
Balon patladı herhalde.
Ah, geri bas. Geliyorum.
Geri bas! Geri bas! Geri! Ha! Geriye geç sen! Yerine geç. Ha!
Kimdi o?
Tamam dayan. Dayan burada ama kanı durdurmamız gerekiyor. Bir şey yap.
Yardım edin.
Ben... Dur dur bastır, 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 bastır. Dur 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 tamam.
Savcı.
Vurulan kim?
Yaramazın biri. Adı ne bunun?
Bora.
Bora'ymış.
Nasıl durum, yaşıyor mu?
Bacağından vuruldu, fena değilmiş. Kapa telefonu da kalp bul.
Ceylin'i ver telefona.
Silah bende savcı. Kararları da ben veririm.
Okan, oğlun içinse her şey senin de bana ihtiyacın var. Ver şu telefona Ceylin'i.
Al konuş.
Ilgaz.
Ceylin, iyi misin?
Korkuyorum.
Vurulan Bora yaşıyor mu gerçekten?
Yaşıyor ama ayağından vuruldu. Kan kaybediyor şu an.
Diğer yaralıların durumu nasıl?
Yeşim kendine geldi. Kendine geldi şu an.
Mercan'ı aldık yanımda.
Nasıl?
Yekta sayesinde. Sizi de çıkaracağız. Korkma. Tamam mı? Dayanın, salma kendini.
Aha, aha, tamam.
Tamam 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 hadi yeter bu kadar konuştum ben. Tam kırk bir dakikam var savcı. Ambulans aşağıya gelsin. Duydun mu? Bugün buradan bir ceset çıkacak. Nakil için.